Digiturk Play'i kurmak çok kolay. Adım adım bizi takip ederek kurulumunuzu kolayca gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle pilleri uzaktan kumandaya doğru şekilde yerleştirin. Adaptörü cihaza bağlayın. Dikkat! Tüm montajlar tamamlanana kadar fişi prize takmayın. Şimdi Ethernet bağlantısını yapın. İnternet kablosunun bir ucunu Ethernet girişine bağlarken diğer ucunu modeme bağlayın. Televizyonunuzdan görüntü ve ses alabilmek için HDMI bağlantısını yapın. HDMI kablonun bir ucunu IP kutunun HDMI girişine, diğer ucunu televizyonunuzun HDMI çıkışına bağlayın. Televizyonunuz plazma, LCD veya LED ise daha iyi bir görüntü elde etmek için HDMI kablo kullanmanızı tavsiye ederiz. Eğer televizyonunuzun HDMI çıkışı yoksa alternatif görüntü ve ses alma bağlantısı olan RCA SCART bağlantısını kullanabilirsiniz. Kırmızı ve beyaz jacklar ses, sarı jacksa görüntü almanızı sağlar. Jackları renklerine uygun olarak Digiturk Play kutunuzun arka paneline takabilirsiniz. Artık Digiturk Play'iniz izlemeye hazır. Fişi prize takın. İlk açılışta IP alıcınız internet bağlantısını kontrol edip yazılımınızı güncelleyecektir. Yazılım güncelleme esnasında güç ışığı ve ağ bağlantısı ışığı yanıp söner. Yazılım güncellemesi esnasında elektrik bağlantısı kesinlikle kesilmemelidir. Güncelleme bittiğinde alıcınız otomatik olarak kapanıp açılır. Güç ışığının yanar konumda olması alıcınızın açıldığının ve yayın almaya hazır konumda olduğunun göstergesidir. IP cihazınızın kurulumu yapıldıktan sonra kumandanızın sağ üst köşesinde yer alan turuncu power tuşuna basın. Cihazınızın bağlantı tipine göre televizyonunuzda doğru yayın kanalını seçin. Bağlantınızı seçtikten sonra ilk gelecek görüntü Digiturk Play logosu olacaktır. Kutunuzun ön panelinde kırmızı ve mavi ışıklar yanıyor durumdaysa yayın almaya hazırsınız demektir. IP alıcınızın kurulumunu gerçekleştirdikten sonra televizyonunuzdan IP alıcınızın menülerinde gezinebilirsiniz. İlk girişte sizden kullanıcı adı ve şifre bilgisi istenir. Bu bilgiler Digiturk Play sitesinden veya bayiden üyeliğiniz oluşturulurken sizin belirttiğiniz mail adresi ve şifre bilgileridir. Eğer kullanıcı adınızı bilmiyor veya hatırlamıyorsanız müşteri hizmetlerinden destek alabilirsiniz. Canlı yayın izlemek için menüde canlı yayın sekmesi üzerine gelip OK tuşuna basın. İyi seyirler dileriz.